Yani Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar artık 1-2 günlük, yani 1-2 gün artık video gelmeyecek. 1-2 gün dolduğunda 3. günde video gelecek. Ha olmadı şey yaparım. Değiştiririm kararımı. Öyle. Şimdi hemencik maça gireceğim ben. Video 5-6-7 dakikalık olabilir bu arada. Arkadaşlar bugün challenge'ımız pusu. Çalılarda pusup adamlar delirteceğiz. Pek delirtemeyeceğiz ama elimizden geleni yapacağız. Türk'ün gücü. Ama Türk'ün gücü pusmak değildir ki. Challenge'ı kaldırıyorum. 0 puanla birinci oldum. Ama alamam ben onu. Bak alamam zaten. Challenge atıyorum şurada. Bir gider misin? Ben bir challenge atıyorum. Bir gider misin abi? Bana taktı ya. Bana takacak bu. Benim gitmem lazım artık ya. Çalı'yı kontrol edecektim. Hemen bir daha başlatıyorum ya. Bu ne ya abi ya? Çalılarda pusmak nedir ya? Bu videoya çok nazik bir like istiyorum. 10 like. Diğer videolarda çok şeyli like atıyorsunuz. Tamam onları söylüyorum ama yani o kadar yani yeterli değil yani yeterli de. Artık kararlarımı değiştiriyorum. Her videoya 10 like veriyorum. Gel abicim, gel abicim. Seni ben bir alayım. Sen değil lan şu, lan şu. Senin yapacağın işin ben Colt. Şurada saklanıyorum ben. Neden Colt'ların 6 seviye ve 18 seviye olduğunda 305, 3500 çok saçma. Bacı. Bütün karakterin canları aynı olması lazım da öyle de oyun mu olur? Bak şeyini kullandım. Al bakayım. Sen onu almaya gitmeyecek misin ya? Ha, benim burada pusum biliyor değil mi? Ben burada değilim ama. <laughs> Şöyle gidelim. Aha burada. Ananın. Ananın. Küfür ettim. Siz kapışın abi. Ben burada duruyorum. Ben hiçbir şey... Oğlum şeyin burada ne işi var ya? Kaldım ortada. Ortada kaldım, 1000 can götürüyor bu az. Oha dur, kapışıyorlar lan. Kapışmaya gireceğim. Kapışmaya gireceğim. Dur dur dur. Geç geç.
Bot zannedecek beni lan bu. PUBG'deki bot gibi bot zannedecek. Bunlar takım mı oldu lan bunlar? Selamun aleyküm. Ya aleyküm selam demeye gerek yok. Ben öldüm. Ben öldüm abi ya. Ben öldüm ya. Kapışın. Ben yapmıyorum bir şey. Ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum. Bir şey yapmayacağım lan. Bana gelme zaten. Sen oradan oraya geç. Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum. Lan. Ultisi varmış adamın, görmedim. Zaten göremem ki. Neyse. Güzel abi, güzel. Hemen çıkıyorum ve El Primo'yla gidiyorum. Burada nasıl okunuyor arkadaşlar bu? Teach mi diye okunuyor, Tick'in. Tick'in mı ne ya? İşte yorumlara yazar mısın bunu nasıl okunuşunu? Hiç okuyamıyorum şu karakteri bakın. Şu 4000 kupaya ulaştığında açılır diye yazıyor ya, Tick mi? Nasıl okunuyor ya? Ben hiç bilmiyorum. Ve hemencik girelim. Neyle girelim? Abi bu oyunda Rosa çok iyi ya.
Lan atma.
Şunu şöyle yapalım, sesler özür dilerim.
Camı kıracak, atma.
Burada saklanacağım abi. Zaten bunlar beni öldüremez. Ben çok güçlüyüm.
Senin kafana da telefonu ben atarım ha.
<laughs> Ouch. Dur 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 dur. Gel abi, gel abi. Ben burada saklanıyorum. Rosa en güçlü karakter bu oyundaki. Yani tabi Leon da var da. Yakın dövüş olarak çok güçlü. Bir de El Primo tabii. Dalıyorum ya. Dalıyorum oğlum, dalıyorum. Penny gel lan. Oğlum S. Yabancıymış. He, böyle alırlar. Bunun ultisi neydi lan? Uzun zamandır oynamadığım için. Çok iyi aldım. Çok iyi aldım abi. Heyecanlandım. Dur canımı toplayacağım. 800 hadi. Tamam. Nerede abiciğim bu? Kesin şu burada saklanıyor. Oğlum çok güçlü bu. Ay şimdi buraya verdi. Oğlum iki yerde de şey var anasını. Yapacak bir şey yok. Almam lazım. Selamun aleyküm.
Oh yeah be! Çok iyi, çok iyi aldık, çok iyi. Arkadaşlar yarın saat, aslında yarın değil ya. Bir iki gün sonra saat 4'te video var. Kaçırmayın. Videoya 10 like gelse ve yorum gelirse Brawl Stars ve animasyon izlemeye devam edeceğiz. Ve challenge yapmaya devam edeceğiz. Hemen lobiye dönelim ve bay bay diyelim size. Ya biraz bir tane kutu açalım ve bitsin. Ya kutu değilmiş ya. Kime versek? Yorumlara yazın bunu kime vereyim. Şimdi sağlıkla kalın hepinize bay bay.